Survivor'da heyecan kaldığı yerden devam ediyor. Haftanın dördüncü ve son dokunulmazlık oyununu hangi takım kazanacak? Ödül oyununu kazanan kırmızı takım moral depolamış ve güçlenmiş şekilde yarış alanına gelirken mavi takımda yine işler karışık. Bir önceki gün Ada Konseyi'nde Sevgi'yi ağlatan Pınar, bugünkü röportajında ajitasyon yapmayı Dilşah'tan öğrenmiş. Bana sataşırsa üstüne basar geçerim. Ben ağlamam ağlatırım. Benimle uğraşmamayı herkes öğrenecek. Diskalifiyenin eşiğinden döndüm. Kuralları gayet iyi biliyorum dedi. Kırmızı ve mavi takım dördüncü dokunulmazlık oyun için alanda buluşacaklar. Yarışmacıları bugün yine havuz üstünde bağlanmış rodeo oyunu bekliyor. Tüm hızıyla sallanan labutun üzerinde yarışmacılar havuza düşmemek için mücadele edecekler. Yarışma esnasında Ayşe Almeda'ya sen daha dün geldin, kim oluyorsun bana karşı geliyorsun diyerek tartışacaklar. Yine yarış esnasında Pınar çenesini ağır bir şekilde sakatlayacak ve gözyaşları içerisinde kalarak canının çok yandığını dile getirecek. Haftanın dördüncü ve son dokunulmazlık oyununu zorlu mücadelenin ardından kazanan taraf kırmızı takım olacak. Mavi takım içlerinden Yunus Emre'yi potaya göndermek zorunda kalacak.